Merhabalar efendim. Bugünkü videomuza, bugünkü sohbetimize hoş geldiniz. Bugün genç kızlarla ilgili yaptığım videonun son bölümünü şu anda çekiyoruz. İnşallah bundan sonra genç delikanlılarla ilgili videolara başlayacağız. Ondan sonra da evliliğe hazırlık, eş seçimi, evliliğin ilk 2 yıllarıyla alakalı gençlere video çekmeyi düşünüyorum. Rabbim nasip ederse. Şimdi çok güzel bir söz var. Heybende ne varsa eline attığında eline o gelir. Aynen şunun gibi. Bir elektrik tamircisi düşünelim. Onun bir alet çantası vardır. Bir iş yapabilmek için başta kontrol kalemi olmak üzere onun çantasında bu işi zarar görmeden ve ihtiyaç hissettiği aletleri kullanarak en iyi şekilde yapabilmesi için muhtemel lazım olacak malzemelerin çantasında olması lazım. Çantasına elma armut koyarsa elini attığında o çıkar. Ama tamircinin tamir aletlerine ihtiyacı var. Elmaya, armuda değil. O zaman ne yapacak? İşi tamirse tamirle alakalı malzeme biriktirecek. İşi öğretmenlikse ders vermeyle alakalı malzeme biriktirecek. O yüzden ben genç kızlarıma ısrarla güzel bir şey tavsiye edeceğim inşallah. Evlilik için malzeme biriktirin. İyi bir eş olmak için malzeme biriktirin. İyi bir anne, iyi bir fert olmak için malzeme biriktirin. Bunu da nasıl yapın? Elinize bir kağıt kalem alın. Annenize sorun. Deyin ki, iyi bir evlilik için nasıl davranırsam iyi olur? İyi bir eş seçimi sence nasıl olur? Mesela bu iki soru. Babanıza sorun. Güzel kızlarım. Babacığım, eş seçiminde nelere dikkat etmeliyim? Ve iyi bir evlilikte bana ne düşüyor? Bir evliliğin iyi bir şekilde gitmesi hiçbir zaman tek tarafın çabasına bağlı değildir. İki tarafın da uygun adım, el ele yürümesi lazım. Yani zaman zaman adımlar karışabilir, zaman zaman biri geride kalabilir, biri ileri gidebilir ama dengeyi bulurlar. Ama el ele olurlarsa dengeyi bulurlar. Eğer bireyler birlikte yürüdükleri yolda ellerini bırakırlarsa onları yan yana getirecek başka bir kuvvet yok. Yeniden el ele gelmek zorundalar. El ele tutuşmak zorundalar.
Çevrenizdeki yaşlıların kıymetini bilin. Onlara deyin ki sen hayatında ne gibi zorluklar çektin? Ne yaparak bu 50-60 yılı birlikte geçirdiniz? Sen neler çektin? Bana ne tavsiye edersin? Olacak evliliğim için ne tavsiye edersin? Ve iyi bir eşi ben nasıl anlamalıyım? Bana uygun bir eşi nasıl anlamalıyım? Sen nasıl seçtin? Ya da sen diyelim ki seçmedin. Sana dediler ki şununla evleneceksin. Var nitekim öyle, hala da var. Şununla evleneceksin diyorlar. Çocuk mecburen onunla evleniyor. Kesinlikle sağlıksız ve sünnet-i seniyeye de uygun değil, dine de uygun değil bu hal, bu durum. İnşallah olmaz. Diğer yanlış şeyler gibi bu da olmaz inşallah. Dedelere sorun. Mahallenizdeki tanıdığınız komşulara sorun. Akrabalarınıza sorun. Kendiniz için güzel ahlak tespitlerinde bulunun. Yaklaşımlarda bulunun. Yani şöyle yaparsam demek ki böyle oluyormuş. Filanca teyzem şunu dedi. Filanca büyük annem bunu dedi. Dedem şunu dedi. O zaman bir şey çıkarın. Liste çıkarın. 1, şuna ihtiyaç var. 2, şuna ihtiyaç var. 3, şuna ihtiyaç var. Eş seçerken şuna dikkat etmeliyim. Evlilik oluştuktan sonra iyi bir eş olabilmek için şuna dikkat etmeliyim. Çünkü Allah, niye kendimden söz ediyorum, kendimden başladım? Çünkü Allah herkesi kendinden soracak. Amel defteri tek kişilik, mezar tek kişilik. O yüzden sevgili kızlarım, dünya güzeli, harika yavrularım, ahlakınız güzelse inşallah sabreder, doğru insanı beklersiniz, sizi de güzel ahlaklılar seçer. Hani size demiştim ya daha önceki videolarımda, arkadaş ilişkilerinizi ne kadar iyi kurgular, ne kadar iyi arabulucu olur, ne kadar onlarla iyi iletişim kurar, olumlu yönlerini kendilerine söyler, böyle onlarla samimi candan güzel, olumlu bir arkadaşlık ilişkisi kurarsanız onların geri bildirimi sizi besler. Bunu yapmak da sizi besler, geri bumerang gibi size geri gelir yaptıklarınız demiştim yani. Aynen bunun gibi evlilikte de inşallah bunu evlilikte de evlilik videolarında da söyleyeceğim. Siz sizi yapılandırın. Allah karşınızdakini patolojik hal olmadıkça düzelteceğini vaat ediyor. Gerçekten eksiğini gören, düzelmeyi isteyen, sağlıklı düşünen bir insanın yanlışını Allah ona gösterecek. Yeter ki karşısındaki insan doğrulardan vazgeçmesin. Yeter ki birisine inatla, birisine karşı tepkiyle, birisinin Yaptığı harekete misilleme olarak biz de aynı yanlışa düşmeyelim. Bize yanlış yapılmasından daha olumsuz ve daha riskli, daha tehlikeli olan şey bizim yanlış yapana benzememizdir. O yüzden de aklın ve ahlakın öngördüğü en temel, en sağlam vaziyet kim ne yaparsa yapsın ahlakını korumaktır. Dilini korumaktır, üslubunu korumaktır, duruşunu korumaktır. O yüzden de bizim kendi duruşumuzu sabitleyebilmek için benim öngörülerim olmalı. Saliha Erdim'in bir prototipi var benim zihnimde. Ben ona ulaşmaya çalışıyorum. Aynen şu sözde olduğu gibi. Sen güneşi hedefle, ıskalasan bile yıldızlar arasında kaybolursun. Bu söze bayılmıştım. Hala çok beğeniyorum. Ben olabileceğim en iyi Saliha Erdim'e ulaşmaya çalışıyorum. Sizin de böyle bir kriteriniz olsun. Çünkü insan bir merdiven çıkınca görüyor ki merdivenler çok daha çıktıkça güzelleşiyor. Çıktıkça insanı anlıyorsun. Çıktıkça kendini daha donanımlı hissediyorsun. Daha kuşatıcı bakıyorsun. Daha önceden niye bu bardağı verdin de ötekini vermedin, niye bu şuraya döküldü diye dert ettiğin, kıyameti kopardığın şeyin insanın hayatında ne kadar önemsiz olduğunu anlıyorsun. O yüzden her insanın taşıdığı ahlak kendisini yüceltir. Her insanın kendisini koruması insani hayat mertebelerinin, basamaklarının tırmanılması ve yükselmesi anlamına gelir. Ahlakımızı yüceltmiş, ahlakımızı yükseltmiş ve kendimizi Allah'ın izniyle korumaya almış oluruz. O yüzden de evlilikte ve eş seçiminde dikkat edeceğiniz hususları büyüklerinizden derleyin. Bir komşuya gittiniz, ondan bilgi alın. Çocuktan bile bilgi alabilirsiniz. Mesela arkadaşlarınıza da sorun. Arkadaşlar sizce hiç şahit oldunuz mu? İyi evliliği olanlara şahit oldunuz mu? Onlar ne yapıyor sizce? Kendinizi iyi bir insan olmaya, iyi bir eş, iyi bir anne, bu dünyaya karşı iyi bir fert olmaya hazırlayın. Güzel kitaplar okuyun. Güzel insanlarla fikir alışverişinde bulunun. Nasıl? Kitaplarını okuyarak, sohbetlerini dinleyerek. Ve şunu benim kendi sloganım, size de tavsiye ediyorum. Kendinize düstur edinin. <clears throat> Daha iyi olmamanın mazereti yok. Şimdi ben bu durumdaysam biraz sonra daha iyi olabilirim. Biraz sonra daha da iyi olabilirim. Ben şu anda olabileceğim en iyi halde değilim. Daha alabileceğim çok mesafe var. O zaman bunu yapmalıyım. Ben iyi oldukça daha mutlu ve daha huzurlu olurum. Ben basamakları tırmandıkça insanlara da, ilişki içinde olduğum insanlara da iyi gelirim. Onların da mutlu ve huzurlu olmalarına kendi çapımca, kendi etki gücümce katkıda bulunmuş olurum. O zaman evlilik için malzeme biriktirin. Güzel ahlak biriktirin. Hani demiştim ya, iki tip çeyiz vardır. Birincisi kullanılacak malzemeler, ikincisi beni davrandıracak düşünceler, inançlar, değerler.
Değerlerim. Ben değerlerimle varım. Ben insanım. Ben insanım. O zaman insani hayat mertebelerini insani değerlerimle, kendime iyi gelen ve topluma da iyi geleceğine inandığım değerlerle ilerlediğimde, evlilik seçimimde de bir delikanlıyla görüştünüz, örnek veriyorum ama olmadı. İnsanca ayrılmamda da, evlilikte bir sorunu konuşurken insanca konuşabilmemde de her zaman benim insanlar arası ilişkileri kaliteli bir şekilde ilerletme malzemelerim benim hayat kalitemi artıracaktır. Neticeyi değiştirmeyecektir. Benim davranışım kaderi değiştirmeyecektir. Ama benim davranışım ilişki kalitesini ve karşımdakine muhatabiyetimi, onun da bana karşılığını değiştirecektir. O zaman ben beni iyiye taşıyacak olan malzemelere talibim. O zaman ben bana iyi gelecek, benim bakışımı düzenleyecek, benim hayatımı en güzeliyle organize etmeme yardımcı olacak malzemelere talibim. İlişkilere talibim, bilgilere talibim, görgülere, tecrübelere talibim. Bu yaşayacaklarımı engelleyemeyebilir. Doğrudur. Benim başıma gelecekleri engellemez. Ama benim tutumumu belirler. Benim nasıl davranacağımı belirler. O yüzden de ne söylediğin değil, nasıl söylediğin önemli sözünde konuşurken doğru konuşmanın, ilişkiyi baştan doğru kurgulamanın insanın anlamasında da anlaşılmasında da bir ilişkiyi daha iyiye götürmesinde de ciddi katkıları olduğunu biliyoruz. O yüzden de ben ilişkinin daha kaliteli olması için, ben sözlerimin muhatabımın kendisini değerli hissettirecek şekilde yapılandırmamın, ben ilişkinin neticesini Allah bilir ne olacağını ben bilmiyorum ama hiç olmazsa başlangıcı, gelişmesi ve ilerlemesi, sürdürülmesi bana bağlı iyi olsun. Bu benim ödülüm olsun. İyi davranmak benden yansıdığı için benim nasibim olsun. Allah'ın bana bunu nasip etmesinden dolayı şükrüm olsun. Ben duruşunu seçen bir insan olarak, Rabbime şükür içinde olan bir insan olarak yaptıkça beslenen bir insan olmaya talibim. Hem bana hem benim ilişkili içinde olduğum insanlara doğru davranışı öğreten ve bunu daha kalıcı hale getiren bir ahlak kazanım sürecidir. Dolayısıyla efendim, sevgili kızlarım, çok değerli, güzel, harika kızlarım, Rabbim güzel bir kader tayin etsin. Rabbim evlenmeden önce evlilik için güzel malzemeler, güzel bir ahlak biriktirmeyi, davranış biçimleri biriktirmeyi, kadın ve erkek psikolojisini öğrenerek nasıl davranırsa daha iyi olacağı hakkında kafa yormayı nasip etsin. Ve bunun güzel neticelerini halk etsin. Ben genç kızlara, genç delikanlılara diyorum ki hep böyle iyi adaylar aranıyor.
Çok güzel bir söz okumuştum bir yerde. Deniyor ki iyi bir aday aramak önemli ama aranılan bir eş adayı olmak daha önemli. Aradığım insanın özellikleri ben onun yanında bulundukça beni olumlu etkiler. Ama o gittikten sonra ben neyim? Beni ilgilendiren kısım bu. Dolayısıyla ben de genç kızlara ve delikanlı oğullarıma diyorum ki iyi bir aday için sende ne var? O iyi bir aday neden gelsin seni bulsun, seçsin? Sende ne var ki sen onun ilgi alanına giresin? Kalite olun ki talipleriniz kaliteyi arayanlardan olsun. Sağlıklı düşünen bir insan olun ki sağlıklı düşünen bir insan arayanlar sizi bulsun. Ve deyin ki ya Rabbi ben bilemem ama sen bilirsin. Ben göremem ama sen görürsün. Ben anlayamam ama sen anlarsın. Ben seçemem, ben akledemem ama sen neyi seçmem gerektiğini bilirsin. Sen bana yardım et. Gönlü samimiyetle sana bağlı, helal süt emmiş, iyi ve ahlaklı bir ailede büyümüş, el ele senin yolunda yürüyebileceğimiz, benim onun hayatına değer katacağım, onun da benim hayatıma değer katacağı, iyiliklerimizi ve erdemli yönlerimizi büyütüp çoğaltacağımız, aklımızı çoğaltıp güçlendireceğimiz, aklımızı büyüteceğimiz hayırlı bir eşle hayatımı birleştirmemiz sen nasip eyle. Senin gücün her şeye yeter. Ey rahmeti Rahman diyelim. Dualarımızı yürek dolusu Rabbimize sunalım. Rabbim her birinize bu süreci doğru yaşamayı ve doğru bir hayatı kurgulamayı nasip etsin. Rabbim yaptıklarınızı, yapacaklarınızı hayır eylesin. Allah'a emanet olun efendim. Hoşça kalın.